He? Aynen yarışçıyım, yarışıyorum. Kanka zincir bak kırıldı kırılacak, bir tanesi çıkıyor. Ben acil eve gitmem lazım. Ev hemen şu arkada ya. Götürmesi lazım. Bindik. Oğlum. Arada bir tık tık ediyor. Kırıldı kırılacak yemin ediyorum ya. Bu arada kulaklığı evde unutmuşum. Kanka bu nasıl iş ya? Vallahi ben çözemedim bunu. Nasıl iş anlamadım da. Tık tık ediyor zincir, kırıldı kırılacak. Aha. Şu arkadan tek tekerle geliyordum bro. Tamam mı? Ya of. Aha. Bitti gidecek vallahi. Kanka o değil de nasıl şey oldu anlamadım ki ben ya. Nasıl çıktı hani? Küçük demir var ya, onun ismini unuttum. Zincirin küçük demiri. Eve gider gitmez takacağım bu arada. Şimdi şuradan tek teker inmek vardı ya. Şu kayıt. Lan oğlum zincirim kırıldı lan. Vidası çıktı. Aynen. Bir tanesinin vidası düştü, düşecek. Dur şuraya çıkartayım da orada bakayım.
Telefon olarak sen ne kullanıyorsun?
Telefon S7 Edge. Biliyor musun?
Aha bak hele.
PUBG oynuyor mu?
Oynuyorum.
Samsung olmasın?
Samsung Galaxy S7 Edge.
Benim babam ki de Samsung.
Işık yanıyor değil mi lan? Tamam.
Benim babamınki de kalemli.
Ne? Dur kanka bekle.
Tamam. Kalemli mi? Ha? Kalem.
O zaman babamın telefonunu getir de kalem diye onu
Aha.
Oğlum babamın eski telefonu kalemliydi. Şimdi hediye kalemini bana verdi.
Kanka bunu nasıl takacağız?
He?
Bunu nasıl takacağız bilen var mı?
Ben biliyorum.
Neyse.
Nasıl takacağız?
Ben hangisi, şu mu?
Aynen o.
Buradan çıktı.
Demiri var mı? Ucu küçük bir demir var mı?
Ama sen şunu şöyle tut. Şurayı şöyle tut.
Tuttum. Hadi. Kanka ışık küçük. Işık yanıyor mu kameranın altında?
He, kırmızı.
Kameranın altında ışık yanıp yanıp sönüyor mu? Tamam. Ben çekil. Sizi YouTube'a atacağım. Ben de sizi
Ne?
Ünlü yap beni.
YouTube'a atacağım.
Harbi mi?
Ünlü yap beni, ünlü.
Harbi.
Harbi mi? Tamam. Hallediyorum.
Işık yanıyorsa atarım oğlum.
Bari tut da tüvek yap.
Yanıyor yanıyor.
<laughs>
Kanka çok yağlı.
Oğlum şey getir lan bana. Pense getir hele.
Bak yaparsan sana bir ödülüm var.
Yok isterseniz bir de mısır getireyim yavrum.
He?
Yaparsan sana bir ödülüm var.
Laylan pense getir.
Yok.
Laylan.
Bak kendin yap.
Tamam. Elim acıyacak.
Yapaman elinde. Yapaman oğlum, yapaman.
Oğlum koy.
Çekiç lazım.
Bitti lan. Gerizekalı ödül ödül.
Çekişte. Lan durun. Lan dur dur.
Hadi şimdi yap. <laughs>
Gel lan daha
Penseyi git götünden çıkar, ne yap?
Dur lan.
Oğlum. Hepsini atacağım ha.
Harbi mi?
Harbi.
YouTube'a başladın mı şimdi?
Hı?
YouTube'a başladın mı?
Başladım.
Adın ne? Kanalın?
Enes yaz çıkar.
Kanalın adı Enes.
Aynen Enes Bozdoğan.
Dur bakayım kendimi göreyim. <laughs> Enes Bozdağ.
Ananı elim yağlandı ya.
Neyse ben yaparım yukarıda.
Demek eve gidince bir yazar Enes Bozdağ.
At hadi YouTube'a atacaksın bak.
Hepsi kayıtta. Ananı
Hadi ya dondurma.
2 gün sonra bisikletim geliyor bak.
He?
Yeni mi?
Aynen sıfır. Dağ bisikleti.
Bunu?
Hı? Bu abimin.
Bunu he?
Dondurma.
Bu abimin bisikleti artık.
Dondurma. Dondurma. Abinin adı ne?
Abimi tanıman sen.
Öyle gerçek abi.
Şunu mu?
Hı.
Gel bakayım bisikletini anlat be.
Geleyim daha.
Çok güzel lan. Basık.
Sür dayı.
Yok kanka.
Şuraya baksana mesela komple süsle donattım. Arkada beyazla.
Eski anne nasıl geri getiriyor? Bir daha anlat bakayım.
Şuraya bir tane uzun bir demir var. Demiri takıyorum. Sonra da siyah yağı takıyorum. Alyanla açıyorum buraları. Sonra alyanla geri sıkıyorum, açılıyor, kapanıyor öyle.
Aman aman. Hocam sen Bağcılar kekosuna benziyorsun ya.
Yok abi. O şapkayla çekek ben de.
Çalışıyorum öndeki.
Evet.
Bas bakayım. Işığı mışığı var mı?
Buyur abi.
Ha.
Abone olsunlar abi arkadaşlar.
Tamam kanka, teşekkür ederim.